Lincoln yirmi beş konuşuyor, son kasiyer soygunu bölgesinde görüş yok.
Buyurun.
Efendim Bob?
Gel, sen aranıyorsun zaten, gel.
Ha, ona mı geldi?
Ya teslim olmaya geldim ya. Allah kahretsin. İki gündür kasabada hayat yaşamaktan bıktım. Gına gel. T B'sin affedersin şeyinden koşuverdim. Buralara geliverdim.
İki gündür mü aranıyorsun sen? Nasıl?
Ya hiç sorma ya. Baksana ya. Ya kaçak hayat yaşamaktan bıktım artık. Vatana millete hayırlı bir evlat olmaya geldim.
Salak gel buraya.
Senin aranman... Neyse.
<laughs> Gel gel. Gel.
Ulan az yavaş koşsaymışsın bitiyormuş.
Ya bak şimdi bak.
Neyse geçmiş olsun.
Allah kahretsin.
Lan gel buraya.
Ama!
Aha kaçıyor. yirmi beş dakika daha kaçarsan bitti. Araması zaten bitiyormuş. Bu yine hapishaneye gidecek. Hapishanede şey yapacak değil mi? Telefon telefon alacak.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Kanala bas. Abone ol. Like. Hadi.